Merhaba, bugün sizinle Design Space üzerinden minik çiçekler seçeceğiz ve onları Maker 4 cihazıyla kesimini yapacağız. Bunun için sulu boya kağıdı kullandım ben. Sonrasında da üzerini renklendireceğim için sulu boya kağıdı bu işlem için gayet uygundu. Malzemelerden de onu seçtim. Daha sonra Design Space üzerinden seçtiğim deseni o projenin üzerinde önce kalemle çizilmişti. Sonra kesim işlemi vardı. O yüzden kalemimi yerleştirdim ve çizimini yaptım. Burada bir hata yapmışım. Ölçülendirmemi yanlış yapmışım. Siz ona lütfen dikkat edin. Benim ölçüm küçük geldiği için bir kısmını da matın üzerine çizmek ve kesmek durumunda kaldı. O yüzden ölçülendirmeye dikkat etmek bu anlamda çok önemli. Önce güzelce sırayla kesimini yaptı. Buradan ara ara yüzdelik diliminden ne kadar zaman kaldığını görebiliyorsunuz. Çizim işlemini güzelce tamamladı ve şansıma kenarda kalan çizimler epey detaylı olan çizimlerdi. O yüzden yani işime yaramayacağını bilsem de onun sakince çizip bitirmesini bekledim. Başlangıçtaki projeler ziyan olsun istemediğim için işlemi durdurmadım ve devam ederek bu şekilde işlem takibini sağladım. Gerçekten izlemesi de onu böyle sonrasında uygulama kısmına geçmesi de çok keyifli. Çok güzel bitkiler vardı. Böyle güzelce çizimlerini yapmışlar ve detay detay hepsinin görüyorsunuz ekranda böyle çizimleri yapıldı. Son çizimler de tamamlandıktan sonra cihaz matı önce ileriye doğru bir veriyor. Sonrasında kesim işlemine başlıyor. Ben burada şey de kesecek diye düşünmüştüm. İçindeki saksıları da kesecek diye düşünmüştüm ama sadece bitkilerin kesimine göre ayarlanmış. Siz de yapacağınız projelerde bunlara dikkat etmelisiniz. Benim için hem eğlenceli hem öğretici bir aslında bir çalışma oldu. Güzelce hepsinin kesimine bakın. Burada hepsinin kesimini güzelce yapıyor. Sonrasında makineden çıkarttım ve üzerindeki kağıdı kaldırdığımda kesik olan kısımlarını güzelce mat üzerinden temizleme kısmına geçiyoruz şimdi. Evet, sonrasında matı temizlemek zorunda kalacağım. Üzerine de çizdiği için. Bakın işte bu anı görmek çok keyifli gerçekten. Ama bir yandan tek elimle çekip bir yandan çekmeye çalıştığım için biraz zorlandım. Sonrasında güzelce kartonu iki elimle rahat bir şekilde temizledikten sonra sonuç gayet güzel devam etti. Bu tarz kağıt kesimlerinde spatulayı kullanabilirsiniz. Epey yardımcı. Üzeri zemin yapışkan olduğu için temizlemesi, çıkartması rahat oluyor. Çok keyif aldım. Bu sefer de çizim yapmadan sadece kesimle yine bitkiler kesmek istedim. Farklı farklı yine o deminki kullandığım çizimli olan taslağı da kullandım. Kenarlarına farklı farklı desenler, yapraklar buldum. Yine Design Space üzerinden güzelce yerleştirdim. Bu sefer ölçüme dikkat ederek ve onların da güzelce kesimini gerçekleştirmiş oldum.
Çizimsiz halleriyle de benim çok hoşuma gitti. Sonrasında bunları sulu boyayla renklendireceğim için zaten ortaya çok tatlı, keyifli bir şey çıkacak. Bunları kestim. Sonrasında da tam bunları kesme sebebim bir workshop'a katılacaktım. Böyle bitkiler hoşuma gidecek ve işime yarayacak diye düşündüm ve workshop'a gideceğim gün yanımda getirdim bu yaprakları. Yine Maker üzerinden kestirdiğim simli vinillerim vardı. Onları da götürdüm. Sulu boyayla böyle katman katman bir çalışma yaptık. Bunları da burada kullanmak istedim yaptığım gökyüzünde. Duruşu çok güzel oldu ve doku olarak çok özdeşleşti. Burada ikinci katmanımı yapıyorum. Videonun sonunda çok tatlı bir 3 boyutlu tünel book dediğimiz bir çalışmaya dönecek. Aşama aşama çok keyifli bir projeydi. Burada yaptığınız şeylerin hepsini güzelce kesmeniz gerekiyor. Burada bitkileri de kullanacağımı bildiğim için ben bitkileri daha net temiz dursunlar diye Maker'da kesmiştim. Sonraki aşamada göreceksiniz ki onları da üzerine yapıştırarak projemi tamamlamada bana çok yardımcı oldular. Şimdi de özenle ve heyecanla kestiğim bu yaprakları boyama zamanı. Bunları güzelce farklı farklı yeşil tonlarında güzelce renklendirerek projemde kullanmak için hazırladım. Evet, onları Maker cihazımla kesmeseydim tıpkı şu an burada yaptığım gibi maket bıçağıyla katman katman istediğim bitkileri de kesmek zorunda kalacaktım. Ben bu aşamalarda zaten yine detaylı şeyler seçtim ama bitkilerimi daha özenli dursunlar diye kesimini yapmıştım. Ve sonuç işte bu şekilde. Hepsini katman katman yaparak, kesimlerle yaptığım çalışmaları yapıştırarak böyle bir tasarım ortaya çıkarttım. Ben aşırı keyif aldım. Gerçekten çok eğlenceli bir projeydi. Sonrasında da devam edeceğime eminim. Siz nasıl buldunuz? Keyif aldınız mı? Çıkan sonuç sizi de şaşırtıp mutlu etti mi? Benim böyle hikayelerle oluşturacağım pek çok tasarım çıkacak ortaya bence. Çok eğlenceli bir etkinlikti. Umarım sizin için de keyifli geçmiştir video izlemek. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.